Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saklambaç oynuyoruz. Ama ama yanımda iki kişi var. Görüyoruz ve biri Ekin.
Merhaba.
Diğeri ise Rükün. Şimdi biz şöyle bir saklambaç oynayacağız. Ee, ben sayacağım mesela ama kamera birinde duracak. Ben saydıktan sonra ama yerlerinde asla çıkamayacaklar. Ben bulacağım. Öyle yapacağız. bir, iki, üç başladı. Ben elliye kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Sağım solum sobe saklanmayan ebe. Bir daha saymam ona göre. Çocuklar bakın şimdi nereye saklandıklarını şipşak. Burada mı? Aa Ekin. Evet. Hayır hayır sen ebeleyemiyorum, ben bulmuştum. Şimdi Rükün nerede? Rükün burada değil. Şu taraflara gitti. Bakalım burada mı?
İçeride içeride.
Teyze merhaba.
Orada da yok.
Var Rükün buralarda mı?
Yok burada. Buraya girmeyin oğlum, ben yatıyorum ya.
Şu anda babam yatıyordu. Özür dilerim. Şimdi Rükün nerede? Bulacağız.
Ya buralarda yok valla.
Rükün.
Olsa derdin işte.
Şimdi arıyoruz. Havuzun altında mı? Hissederdi. Yok, havuzun altında da değil. Evet. Biliyorum.
Ebe kim?
Şimdi sırada Ekin ebe. Ah. Ekin. Şimdi elliye kadar say, saklanıyoruz.
Şimdi sayıyorum.
Ekin gel.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Beni görmezden gel. Hayır, gözünü kapat.
Arkam solum sobe, saklanmayan ebe.
Olmadı.
bir, iki, üç, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Arkam solum sobe, saklanmayan ebe.
Neredesiniz? Şimdi arkadaşlar havuzun altına bakacağım. Çünkü orada sallanma geliyor. Ya da bakmayayım. Bilmem. Belki elbise dolaplarında, belki yerlerde olabilir. Evet arkadaşlar. Havuzda olamazlar. Burada yok. Merhaba arkadaş. Konuşun. Merhaba arkadaş. Konuşun. <laughs> Evet arkadaşlar. Bilinen ebe Kuzey Olkan.
Okur. Evet, evet, evet. Yüzde yüzde evet. Şimdi saklambaç başlattı. Sayıyorum elliye kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz iki, otuz üç, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk, elli. Sağım, solum, sobe saklan diye ve bir daha sayma ona göre. Burada değil. Rükün bulduk. Rükün seni eveledik ha.
Nerede?
<laughs>
Ay, Rükün söyledi.
Hayır ben. Ve kazanan. Şşt, kameraya kafa atayım mı? Bakın şimdi size kafa. Kameraya kafa atacağım. Tamam tamam. Lan kalk kalk.
Şimdi sıra bende. Evet arkadaşlar, sıra bende. Kuzey Bey oldu.
Yok bu ya bende. Bu.
Salak Kuzey.
Kalk.
Sıra bende değil ama.
Sıra bende.
Öbür arkadaşımda. Ondan sonra bende.
Hayır hayır. Rükünü sayamayı bilmiyor.
Rükün, rükün, sa, rükün, dur lan. Rükün saymayı bilmiyor. Ama öyle V, L, S, T, U, Ü, V, Y, Z diyecek.
Ne yapıyorsun?
Sonra biz oldu dediğimizde gideceğim.
Biliyorum biliyorum.
Biliyorum. Kuzey gelemezsin oraya.
Hadi hadi. Ne var? Hadi saklanın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi. Saklanmayın hep saymam ona göre. Bak benden söylemişsin.
Olmadı.
Tamam.
Olmadı.
on, dokuz, sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
On, dokuz, iki, oraya kilitlemek yok. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Merhaba. Şimdi beraberce burada çok. Hoş geldin. Evet. Şimdi kuzey haberler. Şimdi <laughs> evet.
Ben gidip bisiklet sürmeye gelen varsa.
Şimdi oyunumuz bitti.
Ekin, şimdi kameramızın sonuna geldik. Ya Ekin nereye gidiyoruz ya? Daha bir sürü videomuz var.